Guppy Multiple Moving Average Long indikatörü TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafiğe yerleştirildiğinde altı hareketli ortalama grafikte gösterilecektir. Guppy Multiple Moving Average Long indikatörü piyasadaki trendi belirlememize ve ayrıca hareketli ortalamalardan oluşan bölgeleri destek veya direnç alanı olarak kullanmamıza olanak tanıyan özel ve kullanışlı bir araçtır. Burada da gördüğümüz gibi trend yönünde işleme girebiliriz ya da hareketli ortalamaların kırılması ve bölgeye yapılan bir pullback ile satış işlemi açabiliriz. Ayarlar kısmında input bölümünde sadece bir seçenek bulunuyor. Burada hareketli ortalamaların görüntülenen rengini istediğimiz renge değiştirebiliriz. Burada yer alan altı hareketli ortalama, yani otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli ve altmış dönemlerinden oluşan bu ortalamalar hesaplamalarını üstsel yöntem kullanarak yapıyor ve sonuçlar grafikte açıkça, ayrıntılı bir şekilde gösterilmektedir. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitiminin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.